Merhaba arkadaşlar. Bu defa sizlere değişik bir şey değişik bir konu hakkında sohbet etmek istiyorum. Biliyorsunuz ben aynı zamanda da bir sırt çantalı gezginim. Bu nasıl oluştu, ne yapıyorum, nerelere geçtim, unutamadığım bir şeyler var mı? Bu konular hakkında sizle sohbet <laughs> etmek istiyorum aslında. Şimdi 10 senedir yaklaşık geziyorum. Evet, ondan evvel hiç yurt dışına çıkmamıştım. Ve bütçemi genellikle bir hedefe hedefliyorum arkadaşlar. İlk başlardaki şeylerimi anlatayım size. Hedefliyorum. Eğer gideceğim yer varsa çok önceden gerek Skyscanner'dan gerekse yani yabancı şeylere gidiyorsam onların uçak biletlerini onu alıyorum. Ve kredi kartımla alıp parçalara böldürtüyorum. Ben gittiğim zaman da zaten ödenmiş oluyor. Ve de çok ucuz uçak biletleri buluyorum gerçekten. Ve bunun haricinde bir de Booking.com'dan otelleri ayarlıyorum. Mesela çok lüks bir oteli 7 ay önce aldığımız için saray gibi yerlerde 70 liraya kaldığımızı bilirim mesela Hindistan'da falan. Genellikle yanıma kendi ruhuma, kafama uygun bir arkadaşım da katılıyor. Bu bir iki defada iki kişi oldu. Yolculuğum aslında benim çok <laughs> şeydir, neşelidir. Sinekten tabiri ise yağ çıkartırım yolculuklarda. <laughs> Çünkü belirli bir bütçem vardır. Belirli bir şeyle yola çıkarım. Yani harulu parmağın savurmam. Bir de içinde bulunduğum bu yolculuk bana her yerde yatmaya, her yerde kalkmaya, her bulunduğum memleketin yiyeceklerini yemeye, onlara tatmaya, bunun için şükretmeye, bulunduğum yerlerdeki insanları görerek, hissederek, duygularını daha doğrusu hissederek, en çok bunun için bu benim tekamülümde aslında çok büyük gelişmeler yarattı diyebilirim. Ve bu olanlarda da yani gezi zamanlarımda da tabii ki belirli bir <laughs> bütçeyle de gezince parayı har vurup harman savurmayınca da başımıza da <laughs> bazı şeyler gelmedi değil.
Bunlardan bir tanesini size anlatmak istiyorum aslında. Fas'a iki tane arkadaşımla gitmiştim. Fas'ı aslında ben çok sevdim. Gayet güzel çöllerde gezdik. Vallahi çok küçük bütçelerle müthiş milletin gezemediği, göremediği yerleri çok güzel bütçelerle yaptık. Mesela Fas'a indiğimizde bizi otelin başka bir şehirden gelip göndereceği bir arabaya adam başına neredeyse 50 euro verecektik. Ama sonra gitmeden, bir de en önemli özelliğim, gitmeden o şehir, o yer hakkında adım adım didik didik didikler ve bir not defteri yaparım. Yani şuradan trene bineceğim, buradan otobüse bineceğim, şu çarşıdan şunu alacağım. Yüzlerce gezgin okurum özellikle. Mesela ben şeye gidemiyorum, Arjantin'e veya Brezilya tarafına tek yalınız. Çünkü bir sürü gezginin fotoğraf makinesinin çalındığına bırak, bir de gaspa uğratıldığını, öldürüldüğünü falan okuyorum. Ve bunun için de hatta bir defa da biletimi değiştirdim. Gitmemeye karar verdim o tarafa. Yani bir de tek gidilecek yer var, tek gidilmeyecek yer var. Bana göre yani o bakımdan giden bir sürü gezgin arkadaşlar var. Evet, gitmeden bir sürü gezgin okurum ve onlara göre bir not defteri yaparım. Onun için kolay kolay <laughs> kimse kandıramaz. Ve Fas'a gittiğimiz zaman mesela otel bize 50 dolar, 50 euro pardon, araba gönderirsek öyle dedi. Araştırdım, araştırdım. Havaalanının altında tren garı var. 1-2 saat bekledikten sonra ulaştığımız zaman da tren hareket ediyor. İnanın 2-3 dolara biz 3-4 saatlik bir yolu gittik ve ucuz da yaptık. Ve genellikle taksiciler kandırırlar bizi tabii ki. Tabii bunu taksici size atıyorum 1 dolarlıkları 20 dolar dediği zaman mesela <laughs> ben hemen derim 1 dolar. <laughs> Yanımdaki arkadaşlarım şaşırır. Çünkü kitabıma yazmışımdır ben bunları. Ve Fas da tabii ki çok renkliydi, çok güzeldi. Gördüğüm ve feyz aldığım, hoşuma giden şeylerden, şehirlerden de biriydi aslında, ülkelerden biriydi. Neyi hoşuma gitti derseniz en çok bakın o aklımda kalmış. İnsaniyet arkadaşlar. İnsaniyet her zaman en çok akılda kalınan şeydir. Avrupa ülkelerinin, yani giderim ama böyle diken üstündeyimdir. Yaptıkları şeyler, yani insanlara yaptıkları o davranışlar çok hoşuma gitmediği için laf olsun diye gezer geri gelirim açıkçası.
Ve Fas'taki bu şeylerimde tam çıkacağız kızlarla. 3 bayan gitmiştik o zaman, 3 arkadaş ve çok neşeli bir çöl safarileri. Ondan sonra deliler gibi alışveriş yaptık ucuzda ve Fas'ın çok güzel el şeyleri de var. Ve dedik ki 21 kiloyu paylaştık. 7,5, 7,5, 7,5 ve ben herkese tembih ediyorum tabii o sırada <laughs> gram kimseye vermem diye. Ama işte insansın. Al al onu al efendim Fas şeyleri. Ben böyle otantik şeyleri çok severim. Fark ettiğiniz gibi giyimimde, evimde, her şehirden de bir şeyler alırım ufak tefek. Ve böylelikle tabii ki benim bagajlar doldu. Bagaj dediğim de aslında 7,5 kiloluk bir şey. 3'e böldük. 7,5 kilo falan düştü. <laughs> Ve arkadaşlar benimki ağır çıktı. Kızlarınki zaten her şeyleri dolu. Neden benimki dolu çıktı? Koskoca bir ipek Fas şeyi ve Türkiye'de asla o fiyata almayacağım. Bir böyle hoş bir yatak örtüsü aldım. Aslında hiç yapmadığım şeydi. Berberi işlemesi. Bunu aldım. Bu defa bu şeyine kadar dolduk. Asla yok. Tabii yanımdaki bayanlar da dedi biz de alamayız. Haklı olaraktan. Bu defa baktım bütün Fas kadınları böyle bir çadır denilen bir şey giyiyorlar. Böyle renkli bir şey. Gittim. Ben de bu yatak örtüsü ince ama hani böyle ipek gibi bir şey ve çizgi çizgi renkli. Bunu ben kafama geçirdim. Çadır gibi aynı böyle şeydeki berberi kadınlarının yaptığı gibi bilet yerine gittim. Baktım tabii kız benim üstümdekinin yatak örtüsü olduğunu biliyor. <laughs> Şöyle bir baktı. Neyse bagajımı verdim. Dedim ki Fas'ı çok seviyorum dedim. <laughs> Hanımefendi farkındayım dedi. <laughs> Ve sonra baktı baktı, ben elbise şeyi yatak örtüsü de böyle sarıldım. Yani o şekilde geçireceğim yatak örtümü. Dedi ki madam siz dedi madem ki çok Fas'ı seviyorsunuz ben de sizi seviyorum dedi. Çıkartın üstünüzdeki dedi. Benim bütün bagajlarımı aldı. Hepsi size bedava geçiş dedi. <laughs> Bu çok sevdiğim ve çok da insancıl gördüğüm bir hatıramdır aslında. Ve yine değişik, çoğu arkadaşım bilir çevrem. <laughs> Çünkü <laughs> çok böyle uç bir şey yaşadım aslında. 15 Temmuz'da gecesi kız kardeşimle birlikte Rusya'ya uçuyorduk. Orada kız kardeşimin oğlunu Nişanını yapacaktık açıkçası. Ama ben yine bir gezgin kurnazlığıyla diyeyim, ne bir şey aldım, öyle bir çakma açıkçası bir otel aldım. Çünkü zaman dar, kız kardeşimle oldu Rusya'dan işte elçiliğe başvur, işte davetiye falan uğraşamadığımız için ben de öyle bir şey aldım açıkçası. Gecenin saat 8.30'unda, pardon akşamın 8.30'unda Atatürk Havalimanı'ndan ayrıldık. Ama o sırada sezgilerim çok kuvvetli ya, böyle bakıyorum bütün Amerikalılar orada. Kız kardeşime dedim ki bunlar boşuna dedim bir yerde odaklanmazlar. Hayır olsun dedim. Tabii biz hayatımda da açıkçası bir sürü ülke gezmiştim ama Rusya'yı hep erteliyordum. Çünkü bakın bilinçaltımda kalan bir Rusya korkusu vardı. Rahmetlik babam beni çok eskilerden işte yani bir filme götürmüştü. Kiev'deki adam diye. Allah'ım o adam ne işkenceler gördü. Bakın arkadaşlar, burada şunu da anlatmak istiyorum. Çocuk bilinciyle ben o kadar korkmuş, o kadar bilinçaltıma yerleşmiş ki bu konu arkadaşlar. Ve ben bunu hiç unutmamışım bakın. Orada işte Rusların yaptığı işkenceleri anlatıyordu film. İşte ne bileyim bir boruya fareleri sokuyorlar, adam bağırıyor, bir ajan sandıkları bir adamdı hatta bu da. Bu filmi daha bugünkü gibi hatırlıyorum inanın. Ve biz <laughs> bu bir şeyle de gidiyorum. Ama bu arada da ben sürekli uçakta, neden bilmiyorum, yine antenlerim çalıştığı için herhalde sürekli Ya Cabbar esmasını çekiyorum. Kız kardeşimle indik gece 12. Tabii burada bir darbe gibi bir girişim olunmuş ve aşırı derecede ülke karışmış, birbirine girmiş. Ha, bundan evvel çok önemli anlatmak istediğim, saçımı kestirmiş, biliyorsunuz bir dönem takipçilerim bilirler. Kısacık bembeyaz saçlarla geziyordum. Kazıtmıştım hatta her tarafı. Ve <laughs> üstümde yine geziye çıkma modundayım. Bir asker pantolonu, bir asker elbisesi, şeyimde bu kadar bir sırt çantam, neredeyse boyumdan büyük. Burada da yeni bir hamailım vardı açıkçası. Gece 12'de gittim. Ama kız kardeşimi oraya gittiğimizde kız kardeşim geçti. Ama beni hemen durdurdular. Tabii ki resmimde, çoğu pasaportumda Kıvırcık saçlım da var, uzun saçlım da var. Baktılar, bu kadın sen değilsin dediler. Dedim ki benim. Ne kadar söylesem de inanmadılar. Askeri çağırdı ve dedi ki götürün ifade almaya dedi. Şimdi bir 15 Temmuz gecesi ama ben bilmiyorum, biz bilmiyoruz. Ve sonra beni inanın 2-3 tane demir parmaklıklı bir yerden geçirdiler. Ben orada şunu dedim. Yüzleşiyor musun Çiler sen? <laughs> Şimdi bilinçaltınla. Çektim ya hep o korkuyu. Çektim. İlle yüzleşeceğim o korkuyla. Ve geçtim. Beni bir hücre gibi bir yerde işte bir asker orada bir şey ama sanki bana takmış gibiler açıkçası. Ve beni soruşturdu. İşte sen kimsin, neyin necisin, niye geldin? Ha bu arada da darbeyi kimler yaptı? Darbecilerden ilk şeyiniz darbeyi kimlerden emir aldın? Türkiye'den kaçtın ve buraya geldin. Tamam, Rusların şeyleri kırık olur ama şimdi ben de dedim ki herhalde anlamıyorum yani artık kırık olduğu için İngilizcesine. Adam beni bayağı bir soruşturmaya çıktı. Yok, çok cellat bir adam. Ve gözlüklerimi taktım. Ay dedim, bakın ben dedim yaşlı bir gezginim dedim. Yani sadece <laughs> geziyorum dedim. Ödüm de kopuyor. Ne bir davetiye var, ne bir otel şeyi var. Oteli aradı. Benim o çakma yaptığım şeyi otel iyi ki de cevap vermedi. Neyse bu defa baktım işler ters gidiyor arkadaşlar. Adamın niyeti kötü. Yani bir de böyle sert bir asker. Niye kötü bilmiyorum. Tamam öyle tutuyorlarmış, geri götürüyorlarmış, bırakıyorlarmış birkaç saat sonra ama böyle bir şey değildi. Yani evet bir olağan dışı bir şeyler vardı. Sen dedi Türk askerisin dedi bana. Çünkü dedi senin boynunda işte şeyin var dedi, hamaylın var dedi. Saçın kısa, ayağında botlar öyle, işte ayakların dedi hep şey gibi. Allah'ım desem ki Türk askeri tamam gurur duyarım da nereden çıkarttın şimdi bir pantol giydim diye diyorum kendi kendime. Birden arkadaşlar aklıma o çok çektiğim Ya Cabbar esması geldi. Şöyle bir durdum. Kendime bir özgüvenim geldi. Dedim ki Rabbim buradan tek kurtarıcım sensin sen benim. Ya Cabbar, Ya Cabbar diye de askerin yüzünü üfledim. <laughs> <laughs> Ve asker bana bu defa kızmaya başladı tabii ki. Ne yapıyorsun? Sen ne okuyorsun? O sırada kız kardeşim yani biz birlikte seyahat ediyoruz diye yanına biri girip çıkıyor ama adam neredeyse kabul etmiyor yani hiç kimseyi. Geldi dedi ki bak herhalde anlıyorum, Rusça da konuşuyorlar gerçi. İşte bu bunun kardeşiymiş bilmem neymiş, neyse biz burada bayağı ama bayağı bir oyalandık. Ben artık pes etmeyeceğim ya Cabbar'ı üflüyorum üflüyorum gidiyor suratına. Ve sonra arkadaşlar işte o pasaportun gelmesi, neyse adam yoruldu. Tabii bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Bana neden hep darbeden bahsediyor? Neden hep darbecisin diyor. Allah'ım hayırdır, ne oldu? Film gerçek mi oluyor diyorum kendi kendime de aslında. Neyse arkadaşlar bizi oradan bir kağıt imzalatarak gönderdiler. Ve dışarı çıktığımızda kız <laughs> kardeşimin oğlu ve gelini tabii ki Çiler teyze, Çiler teyze böyle böyle Türkiye'de darbe olmuş. Ha, o zaman bunların bana niye taktığını, neden böyle darbe yaptığını, darbe mi yaptın, ne yaptın dediğini anladım arkadaşlar. Gezide bir sürü renkli şeylerle karşılaşıyorsunuz. İyiye de kötüye de hazırlıklı olmalısınız. Aslında bu gelen her kötü ve her iyi şey başıma beni biraz daha güçlendirdiğini ve Allah'ın ipine biraz daha sarılmam gerektiğini gerçekten ben çok inanıyorum buna arkadaşlar. Yani o gün bir altıncı kalp gözüm mü diyeyim artık, altıncı his mi diyeyim, bir şeyler olacağını zaten böyle bir pimpiriklenmiştim. Ama diyordum Rabbim yanımda, benim hiçbir suçum yok. Ve böyle böyle gezilerimde bunun gibi çok <laughs> şeylerle karşılaştırdım orijinal. Evet. İki anım ara ara böyle sizlere gezilerimden, anılarımdan bahsedeceğim arkadaşlarım. Ve videomu seyretmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Esenlikle kalın. Çok güzel araştırmalar yapıp sizlere aktarmayı çok seviyorum. Çünkü bu dünyadaki benim gelme amacım bu. Hoşça kalın.